Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bugün 23 Nisan 1920'den bu yana 104 yıl geride kaldı. Dolayısıyla artık Türkiye Büyük Millet Meclisi de 104. yaşına girmiş oldu ve çocuklarımız için önemli bir gün, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. Bugün içerisinde bu konuyla alakalı çocuklarımız için açacağımız bireysel emeklilik sözleşmelerinde nelere dikkat etmemiz gerekiyor, nasıl yatırımlar yapmamız gerekiyor, onların geleceğini planlarken nasıl doğru hareket edebiliriz? Buna baktığımız bir video olacak. Şimdi hemen öncelikle şununla başlamamız gerekiyor. Bütün emeklilik şirketlerinin 18 yaş altı bireyler için bireysel emeklilik planları mevcut. Yani sizler çocuklarınız için kendi adınıza kendiniz parayı yatıracağınız emeklilik sözleşmeleri açabiliyorsunuz ve onlar 18 yaşına geldiklerinde, artık reşit hale geldiklerinde bu sözleşmeleri devralabiliyorlar. İsterseler istedikleri takdirde ödemeye devam edebilirler ya da siz devam ettirebilirsiniz ya da oradaki parayı eğitimleri için ya da gelecekleri için kullanabilirler. Yani böyle bir kumbara oluşturma niyetiyle başlıyoruz. Tabii ki burada devlet katkısının da 18 yıl boyunca size %30 bir her ödediğiniz rakama %30'luk bir ekstrayla eşlik edeceğini unutmayın. Dolayısıyla burada artık seçerken nelere bakmamız gerektiğine gelelim. Birincisi, her zaman söylediğimiz gibi sözleşmeye başlıyorsak yönetim gider kesintisi olmayan bir sözleşme olması lazım. Ben bu videoyu hazırlarken yönetim gider kesintisi olmayan ve görece az olan planları sizler için derlemeye çalıştım. Şimdi ilk etapta her ne kadar son dönemde eleştiri de alsa Türkiye Hayat Emekliliğin bir planı var. 18 yaş altı BES planı diye geçiyor. Buraya gittiğinizde bu emeklilik şirketinden başlangıç yaptığınızda yönetim gider kesintisi uygulanabiliyor ama uygulanmayan bir durumu da var. Şimdi burada hemen katkı payını okuyalım. Aylık 200 lirayla başlayabiliyorsunuz. Bu yönetim gider kesintisi olan plan veya 10.000 TL başlangıç katkı payı ödeyerek 200 lira yine aylık ödemeye devam ederek yönetim gider kesintisi olmadan planınıza devam edebiliyorsunuz. Yani ne demek istedim? Tekrar söyleyeyim. Eğer başlangıçta hiç para ödemeden sadece 200 lirayla girerseniz yönetim gider kesintisi var. 10.000 lira peşin ödeyip 200 lirayla devam ederseniz yönetim gider kesintisi yok. Ben bu 10.000 lirayı ödemem derseniz ya da ödemek istemiyorum derseniz 200 lirayla devam edecekseniz burada da yine brüt asgari ücretin %4,25'inin yönetim gider kesintisi olarak kesileceğini unutmayın. Ben her zaman yönetim gider kesintisi işte yıllık 1700 lira 1800 lira diyorum ama bu tavan fiyat. Yani emeklilik şirketi bu kadarını da alabilir. Maksimum alabileceği bu. Bunun altını da talep edebilir. Sizler kendiniz değerlendirebilirsiniz. Şimdi girişte biraz son zamanlarda eleştiri var Türkiye Hayat Emekliliği ile ilgili dedik. Oradaki problem şuydu. Mobil cihazlardan, yani mobil uygulamadan BEFAS fonlarına, başka emeklilik şirketlerinin fonlarına geçişi engellediği için eleştiriliyor. Bu web sitesinden yapılabilen, çözülebilen bir şey. Bunun haricinde diğer konular zaten size kalmıştır. Bu sayfayı da yine videonun açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Hep başta söylemeyi unutuyorum böyle videolarda çünkü böyle alışkanlığım yok. Herhangi bir reklam ya da sponsorluk değildir. Tamamen benim takipçilerime özel hazırladığım bir video, ticari bir kaygısı yok. Devam edelim ikinci sırada. Burada katılım emekliliğin bir planı var. 18 yaş altı bireyler için aylık 325 lirayla başlıyorsunuz ve yönetim gider kesintisi ödemiyorsunuz. Bu en güzel görünen plan. Bunun da bir dezavantajı var. Ondan da birazdan bahsedeceğiz videonun içerisinde. Şimdi hemen detaylı bilgiye giriyorum burada. İşte burada detaylarından bahsediyor. 325 lirayla ödeme yapmaya başlayacağımızı, yönetim gider kesintisi alınmadığını söylüyor. Şimdi bunları söylerken şunu da hatırlatayım. Burada ekstra bir takım avantajlar da var. Onları zaten siz kendiniz incelersiniz. Bu sözleşmeler başladıktan sonra kısa dönemde ayrılmaya kalkarsanız, yani ilk 5 yıl içerisinde ayrılmaya kalkarsanız ekstra masraflar size çıkartacaklardır. Lütfen gerçekten devam edecekseniz, ben uzun vadeli buraya geldim, çocuğumun geleceği için aydan aya küçük paralarla yatırım yapmak istiyorum diyorsanız bu işlere girin. Aksi takdirde bunun hiçbir önemi yok. Sadece ödediğimiz komisyonlarla kalırız. Şimdi Türkiye Hayat Emekliliği konuştuk. Katılım emekliliği konuştuk. Biraz da sektörün büyüklerine bakalım. Anadolu Hayat Emeklilik. Burada çocuğum için BES planı var. Anadolu Hayat Emeklilik'te 600 liradan başlayan aylık ödemelerden bahsediliyor ve yönetim gider kesintisi kısmına bizim bakmamız lazım. Bakın burada 5. yılın sonuna kadar aylık brüt asgari ücretin %6,5'ini söylüyor. Az önce Türkiye Hayat Emeklilik'te bu zannediyorum %4,5 civarındaydı. Burada %6,5 civarında, sadece ilk 5 yıl kesilen bir kesinti bu. Bireysel emeklilikteki en büyük kesintilerden bir tanesi. Diğerleri zaten ayrılmadığınız sürece sıkıntı yaratmaz. Önemli olan bu kesinti olduğu için üzerinde bu kadar duruyoruz. Zaten burada %8,5'u da geçemeyeceğini söylüyor. Şimdi bunu 600 liradan olduğunu söyledik. Bu Türkiye Hayat Emekliliğinde. Devam edelim garantiye. Şimdi garantide de yine avantajlı BES planı var çocuklar için, ayda 465 liradan başlıyor. Yani 465 lira ödüyorsunuz ama yine yönetim gider kesintisi var ve burada %8,5'e kadar çıkıyor bu yönetim gider kesintisi. Yani maksimum noktada tahsil ediliyor ilk 5 yıl boyunca. Diğer konulara aynen hiçbir değişiklik yok. Yani giriş aidatları hepsinde ertelenmiş vaziyettedir. Ayrılmadığınız sürece sizden kimse giriş aidatı istemez. İlk 5 yıl ayrılmak istemediğiniz sürece bunlar karşınıza bir engel olarak çıkmayacak. Tabii bunu yaptıktan sonra fonları en son konuşacağım. Yani çocuklarımızın geleceği için planladığımız bir emeklilik sözleşmesinde hangi fonlar olmalı, tema ne olmalı, buna bakacağız en sonunda. Ama öncesinde burada katılım emeklilikle ilgili bahsetmiş olduğum bir dezavantajdan söz edelim tekrar. Bildiğiniz gibi biz burada bireysel emeklilik planında 100 lira yatırdığımızda 30 lira da bize devlet veriyor. Yani 30 liralık bir devlet katkısı var. O yatırdığımız 100 liralık fonu biz kendimiz değerlendiriyoruz istediğimiz fonda parayı. Fakat 30 liralık kısmında emeklilik şirketinin kendi devlet katkısı fonunu almak zorundayız. Bunu başka bir emeklilik şirketininkini şu an alamıyoruz. Belki ileride olabilir. Keşke olsa ama şu an mümkün değil. Burada devlet katkısı fonunda da belli kıstaslar var. Yani işte %50 en az devlet tahvili alınmak zorunda ve maksimum 50 de hisse senedi alınmak durumunda. Şimdi burada devlet katkısı fonlarına geldik. Ben size katılımın dezavantajını göstermek için, katılım emekliliğinin dezavantajını göstermek için burada faizsiz devlet katkısı fonlarını açtım. Şimdi bunları gösteriyorum. Bakın, bir aylık getirilerine baktığımızda en çok getiren %3,37 getirmiş. Ne bu? 100 liraya ödediğimiz 100 liraya karşılık 30 lira devletin verdiği paranın değerlendiği fon. Böyle tane tane anlatıyorum ki kafanızda iyice otursun. Şimdi bir ayda %3,37 getiren bu fon.
En alta gittiğimizde katılım emekliliğin %1,11 getirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada bir getiri farkı oluşuyor. Ve devam ettiğimizde bunu 6 aya çektiğimizde bu fon, yani bu fark giderek artıyor. Bu sefer AGESA zirveye oturdu. %32 getirmiş 6 ayda bu devlet katkısı fonu faizsiz olan, çünkü adında katılım geçiyor bakın. En alta gelelim. Burada bereket ve katılım yine en düşüklerde ve %7'lerde. Şimdi fark ne kadar oldu? En yüksek getirenle fark %25'lere geldi. Bu çok ciddi. Devam edelim. Bir yıl yapalım. Bunu Tefas verisi bu arada siz de bakabilirsiniz Tefas.gov.tr'den. Bir yıl yaptım. %76 zirvedeki emeklilik şirketinin devlet katkısı fonu faizsiz olan. Katılım burada 37'de kaldı. 3 yıla devam ediyorum. %261 zirvede. Katılım burada 148'de kaldı. Dolayısıyla neredeyse %120'lik bir fark oluştu. 5 yıllık verisi henüz katılım yeni bir şirket olduğu için muhtemelen yoktur. Böyle bir problem. Evet, katılım varmış 5 yılda 455 zirve, 265 en düşük. Dolayısıyla fark giderek açıldı. Yani bu 5 yılda benim neredeyse sadece katılım emeklilik müşterisi olduğum için yaklaşık %200 kaybettiğim manasına geliyor. Ve hiçbir şey yapmadım. Sadece katılım emeklilikten BES başlattığım için başıma gelen bu. Tabii ki burada zirvedekiyle niye kıyaslıyorsunuz diyebilirsiniz ama aşağısında da o problem devam ediyor. Yani medyan bir şekilde %350'yi alsam şurada yine bir %100'lük kaybım var. Dolayısıyla bunu emeklilik şirketlerinin ciddiye alması gerekiyor. Sizler de emeklilik şirketini tercih ederken buna bakmanız gerekiyor. Çünkü neticede çocuğumuzun geleceği için biz bunu yapıyoruz ve bu farkları dikkate almalıyız. Yani özellikle ben hepsini bu videonun içinde bütün emeklilik şirketlerinin 18 yaş altı planlarını gösterme şansım yok. Video 1 saat olur. Ancak burada kendimce göze çarpanları gösterdim. Siz merak ettiklerinizin sayfasına gidip bakabilirsiniz. Bu kıstası, yani tercihi yaparken hangi emeklilik şirketini seçeceğinizle ilgili çocuklarınız için bunlara bakmalısınız. Yönetim gider kesintisi ve devlet katkısı fonu nasıl yönetiliyor? Gerçekten yönetiliyor mu? Bunlar önemli. Şimdi bunlar bizim dışımızda emeklilik şirketiyle alakalı konulardı. Artık nereye geliyoruz? Kendi yöneteceğimiz fonlara. Buraya geldiğimizde şimdi çocuklar için bir BES planı açtık. Çocuklarımızın önünde Allah uzun ömürler versin. Daha çok yıllar var ve Risk algısını olabildiğince çoğaltmamız lazım ki bir getiri elde edebilelim. Şimdi 5 yıllık perspektifle ben göstereceğim ama 10 yıllık perspektifte biraz sözel olarak bahsedebiliriz. Şimdi 5 yıllık perspektife geldiğimizde burada mesela Bereket Emekliliğin katılım hisse senedi fonu var. Faizsiz faiz hassasiyetiniz varsa doğrudan bu şekilde genel endeks fonlarına bakacaksınız. Hep sorulan soru şudur. Hocam biz bu fonların geçmiş getirilerine mi bakacağız? Geçmişte böyle getirmesi gelecekte de böyle getireceği anlamına gelir mi? Hayır, gelmez ama 5 yıllık vade çok uzun bir vade. O fonun performansı ile ilgili size kesin bir yorum imkanı sağlar. Dolayısıyla çok böyle sağa sola gitmeden bir fonla iki fonla bu çocuklar için bu fonlar alınabiliyor. Şimdi gelelim Bereket Emekliliği. 5 yılda %2000 kazandırmış, neredeyse 2100 kazandırmış. Yani 21 kat, 22 kat varan getiriler mevcut. Tabii bunu yaparken 3 yıllık perspektife de bakabilirsiniz. Son dönemde iyi fonları yakalamak adına hep şunu göreceksiniz. Hisse senedi fonu. Buradaki değişken fonlar kafanızı karıştırmasın. Buradaki gözüken değişken fonlar otomatik katılımın fonları. Yani iş yerlerinin çalışanları işin içine dahil ettiği fonlar olduğu için. Ama biz yine de şurada kafanızı karıştırmaması adına direkt hisse senedi fonları diyelim. Böyle bakalım. Ve zirvelere baktığımızda işte hep o genel endeksten şirket seçen fonların öne çıktığını göreceksiniz. Tabi burada iyisi var, kötüsü var. Aşağıya doğru gittikçe bunlar zayıflıyor. Mesela burada BIST 30 dışına bakalım. Yani 20 kat imkanı vardı yukarıda. Burada Türkiye Hayat'ın BIST 30 dışı. Neden? Çünkü fon yöneticisinin eli kısıtlanmış oldu. Benim videolarımı düzenli takip edenler ne demek istediğimi çok iyi anlıyorlar. Sürekli bahsediyorum bundan. Ve BIST 30 dışı dediği için fon yöneticisi BIST 30'da bir fırsat gördüğünde buna giremiyor. Dolayısıyla bizim normal standart bir hisse senedi fonuna, iyi yönetilen bir hisse senedi fonuna ihtiyacımız var. Burada baktığınız mesela 5 yıllık hoşunuza gitti. Kesin bu iyi midir? Hayır, değildir. Ne yapacağız? Daha kısa, yani bugün de hala bu fonu aktif yönetebiliyorlar mı? Buna bakalım. Gelelim bir aya. İşte bakın bir ayda bayağı bir gerisinde kalmış aşağıdaki fonun ya da işte QNB'nin fonunun gerisinde kalmış. Tamam, sorun değil. İşte 6 aylığına bakalım. 6 ayda %50 getiren var, 32 getiren var. Yani burada bir performans kaybı varsa göreceksiniz. Bir yıllığına bakalım. %177 getirmiş, %106 getirmiş, %95 getirmiş. O zaman bunları eleyeceksiniz. Yani bu adamlar burada negatif ayrışıyorlar ve fonu iyi yönetemiyorlar. Fırsatları göremiyorlar. Çünkü hepsi aynı havuza yatırım yapıyor. Borsa İstanbul'dasın kardeşim. Seçeceksin bana kazandıracak hisse senedini. Ben sana neden bu yönetim ücretini veriyorum? Bu fonların hepsinin Bir yönetim ücreti var. Fon yöneticileri bizden para alıyorlar ki biz onlara paramızı emanet ediyoruz. Bize para kazandırın diye. Bakın burada bir yılda adam %177 kazandırmış. Sen 95'te kalmışsın. Kusura bakma o zaman. Yani oralarda sıkıntı var. 3 yıla bakalım. Adam 13 kat gitmiş. Hadi şu daha medyan 10 kat gitmiş. Sen 5 kat gitmişsin 3 yılda. Yani bunlar sorunlu. Tabii ki burada katılım olması, faizsiz pazara gidiyor olması biraz ellerini zayıflatıyor. Anlayabiliyorum. Ancak onların arasından da en iyisini bulmak size kalmış. Bu fonların hepsini emeklilik şirketi hangisi olursa olsun seçebilirsiniz. Başarılı fonlar var. Gerçekten güzel bir gelecek hazırlayabilecek fonlar var. Dolayısıyla bunlar tercih edilebilir. Ha şunu diyebilirsiniz. Çocuklarımız için oluşturduğumuz BES'te altın seçelim mi seçmeyelim mi? Altın olayı biraz döngüsel. Şu dönem iyi gidiyor. Bundan sonraki dönemde de bu şekilde gider mi bilemem. Ama bireysel emeklilik sistemine baktığımızda en yüksek getirileri yapan fonların hepsi hisse senedi fonları. Ama hangi hisse senedi fonları dediğiniz zaman böyle kendinde hiçbir kısıtlama olmadan fırsat gördüğü yere girebilen ve fon yöneticisinin de bunun farkında olduğu, bu değişiklikleri sizin için yaptığı, agresif bir şekilde getiri getirebilecek yerlere transfer olduğu fonlar. Bu fon havuzundan seçmenizi Tefas.gov.tr'den seçmenizi tavsiye ederim. Benim doğrudan burada sizin için şunu alın, bunu alın dememe zaten SPK kuralları müsaade etmiyor. Ama veriler önünüzde, değerlendirebilirsiniz. Zaten rakamsal olarak Tefas.gov.tr'de bu veriler var. Çocuğunuz için böyle yapacaksınız. Mesela 5 yılda ilk 3'e bakın. 3 yılda ilk 3'e bakın. İşte son 1 yılda ilk 3'e bakın. Yılbaşından bu yana ilk 3'e bakın. Sürekli bir fon buralarda kalıyorsa bu adam bu işi yapıyor demektir. Ya. Bu sporu yapıyor demektir. Dolayısıyla şans vereceksiniz. Bu dağılımı yapacaksınız ve bu şekilde çocuklarımız için güzel bir gelecek hazırlama adına en azından onların anne ve babaları olarak üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmiş olacağımızı düşünüyorum. Bu video çok uzun oldu biliyorum ama içimdeki her şeyi de <laughs> size anlattığımı düşünüyorum. Lütfen sormak istediklerinizi videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaştırmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.